Merhaba. Bugün Absolut Vodka ile beraber Pop Pineapple kokteylini yapacağız. İçerisinde üç dört tane nane yaprağı, taze ananas suyu, yaklaşık dört C L kadar kullanıyoruz. Bir yarım lime suyu, isteğe göre limon suyu da olabilir. Bol buz. Daha önce hazırladığımız şeker şurubundan çok az, yani sıfır nokta beş C L kadar ve tabii ki Absolut Vodka. Okey. Kokteylimiz neredeyse hazır. Bol buz ile karıştırıyoruz. Hafiften kremamsı bir koku, birazcık da böyle güzel güzel nane tatları. Buzlu flüt bardağı süzüyoruz. İsteğe göre bir kere ya da iki kere süzebiliriz. Ben ikili süzeceğim. Küçük partikülleri istemiyorum. Üzerine birazcık da Sprite ekleyeceğiz. İyicene böyle moleküllerini hissedelim. Bubbles'lar gelsin. Evet. Küçük bir parça nane. Oh, güzel güzel. Bir dilim de lime. Tada. Afiyet olsun.
You will fall down in your hole.